N T V'ye Sorun Çalışma Hayatı programına hoş geldiniz. Her, e, her çarşamba olduğu gibi bu saatte T O B T öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Kılıç'la birlikteyiz ve stüdyomuzda hocamız. Hoş geldiniz.
Evet. Merhaba Benel.
Şimdi bugün bir sürpriz e, gelişmeyle başlayacağız <laughs> yayınımıza. Çünkü evet, çünkü siz bugün bağlandınız e, N T V bültenine, benim için de sürpriz oldu dediniz.
Emeklileri konuşacağız değil mi bugün daha çok? Evet. Evet.
Beklenmiyordu beş puanlık bir e, refah payından sonra e, S S K ve Bağkur emeklilerine e, sonra bir yedi puan daha geldi ve toplamda yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşe çıkarak eşitlendi memur ve emeklisiyle.
Hı hı. Evet. Evet.
Şimdi aslında şunu merak ediyoruz, yani en düşük emekli aylığı konusu çok e, merak ediliyor. Daha önce yedi bin beş yüzde on bin lira oldu ama bazı yedi bin beş yüz lira alanların kök aylığı da buna yakındı.
Hı hı. Hı.
E, onlar da mı şimdi yüzde kırk dokuz civarı e, zam alacak, e, yoksa on bin lirada mı kalacak?
Evet. E şimdi tabii aslında şöyle düşünelim. Şöyle basit bir hesap. Herkes kök aylığı üzerinden bu yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşi çalıştırsın. Eğer on bin liranın altında kalıyorsa on bin lira tamamlayacak. Hı hı. Ben baktım, hesap ettim böyle kısacık. Yanılmıyorsam altı bin yedi yüz lira ve altında o altı bin yedi yüz lira da yüzde kırk dokuz yirmi beşe uygun tam dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz nokta diyor. Yani o civarın altındakiler evet on bin lirada kalacak ama onun üzerindeki yani yedi bin lira alan, yedi bin beş yüz lira kök aylığı olan tabii kırk dokuz yirmi beşte on bin liranın üzerine çıkacak. Ee, sürpriz oldu, şöyle oldu. Aslında ilk haberi sizden almıştık. Ee, Ahmet Ergen'le herhalde bu e, toplantıya gitmiştiniz Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısının. Orada e, aslında matematiğini anlatmıştı e, Sayın Cumhurbaşkanı e, Yardımcısı Yılmaz.
Evet.
Temmuz'u düşünerek aslında değil mi?
Evet.
Biz bu noktada tutuyoruz ve beş puan yapıyoruz demişti.
Çünkü o zaman hani şimdi toplu sözleşme e, farkı var ama o zaman e, S S K ve Bağkur emeklisinin de bu kez enflasyondan dolayı alacağı zam oranı bu kez memurların üzerine çıkabilir demişti.
Evet. Artık doğru. Yükselecek, çıkacak.
Biz de oradan matematiksel bir akıl yürütmeyle hani yayınımızda yüzde kırk dördü geçmeyecek bir oran olabilir demiştik ki kırk iki oldu zaten ama
Yo, doğru, çok doğrusunu yapmışsınız. Evet, o bir demişti. Doğru. Tam doğru. Aslında hesap da oydu. Ee, ve gerçekten Sayın Yılmaz'ın söylediği gibi e, ikinci altı aylık dönemde yüzde on memurun alacağı toplu sözleşmeden zam, enflasyon farkı olacak ama her halükarda altı aylık enflasyon tüfeği alacağı için S S K ve Bağkur muhtemelen beş ya da altı puan Temmuz'da daha yukarıda alacaklar. O yüzden şimdi eşitliyoruz. Yıl bütününde eşitlik olacak demişti ve ben burada kalacağını düşünmüştüm ama dün Sayın Işıkhan, e, Sayın Bakan Böyle bir açıklama yaptı. E, tabii memnuniyet verici yani elbette ki memnuniyet verici.
Daha fazlasını hak ediyor emekliler.
Önceden al, daha fazlasını hak ediyorlar.
Hani öncelikle onu da söyleyelim.
Keşke daha fazla olsa.
Evet, olabilse.
E, dolayısıyla bu şekilde gelişti. on bin lira konusunda bir adım atılmadı. Mecliste değil mi? Bugün genel kurulda, e, bilmiyorum genel kurulda herhangi bir ekleme olur mu?
Evet, evet.
Ama şu an için e, taban aylık on bin lira olarak gözüküyor. Dediğim gibi kök aylığınıza kırk dokuz nokta yirmi beşte çarpın. Eğer on bin liranın altında çıkıyorsa on bin liraya tamamlayacaksınız.
En basit hesap o aslında.
En basit hesap bu.
Peki bununla ilgili de çok soru var. Hızlı hızlı gidelim.
Olur.
Ee, Kasım Uzel Bey sormuş. Emekliler için yeni düzenleme maaşları eşitleyecek mi diyor.
Yani yeni bir düzenleme yok aslında. Yani bu konuda yapılacak her düzenleme aslında e, kanunla yapılması gerekiyor. Kanun değişikliği gerektiriyor. Yani bundan sonra da hepsi eşit mi gidecek? Onun için de bir kanun değişiklik elbette gerekir. Çünkü memur emeklileri için, memur ve memur emeklileri için imzalanan bir toplu sözleşme var. E, o toplu sözleşme hükümleri geçerli. Diğer yandan kanun gereği, kanunun ilgili maddesi gereği S S K ve Bağkur emeklileri son altı aylık fiyat artışları çerçevesinde alıyorlar. Yani iki farklı sistem var. Ha ileride bu sistemler yeknesak hale mi gelir onu bilemiyorum. Ama şu an için özellikle emekliler arasındaki bu e, azdı, çoktu e, kargaşasını ortadan kaldırmak, daha adaletli bir düzen kurmak adına bu getirildi.
Tek bir oranda zam yapmak, yani bunu eşitlemek için de zaten yasa değişikliği gerekiyor sanırım.
Yasa değişikliği gerekiyor, evet. Ee, bilmiyorum. Ee, zaten bu yasa değişikliği, yani bu ekstra yapılan bugün bizim konuştuğumuz bu yedi bin lira için de yasa değişikliği gerekiyor.
Hı.
Sayın Işıkhan da onu söyledi. Yani resmi gazetede yayınlandıktan sonra dedi, e, farkları da hesaplara geçireceğiz dedi, değil mi? Yani ve bir hafta içerisinde geçer dedi.
Evet, evet. Bir hafta içerisinde dedi.
Çünkü S G K artık bu konuda şey e, ustalaştı. Hemen bu sistemlerini kuruyor ve yapıyor. Bu arada memur emeklilerinin e, maaş farkları da yirmi altısı. Bugün ayın yirmi dördü, yirmi altısı ve sonrasında hesaplara yatmış olacak.
Evet. Evet.
E, diğerleri de geçer geçmez bir hafta içerisinde yatacak dedi Sayın Bakan.
O zaman Resul Beynam'ın sorusuna yanıt vermiş olduk. Çünkü emekli farkları yatmadı, ne zaman yatacak demiş.
E, onu mu sormuş? Ay, tamam, onu yanıtlamış oldum.
Bir hafta içerisinde zaten en geç, yani ay başına kadar tamamlanmış olacak.
Evet.
İlker Uncu soruyor, emekli maaşlarının artması iyi ancak Temmuz artışı ne olur, düşük kalır mı? <laughs> Biraz bunu da konuştuk aslında.
Evet, konuştuk. Yani şimdiden bir şey öngörmek mümkün değil. Ee, dediğim gibi iki farklı sisteme göre emeklilerimizin aylıkları hesaplanıyor.
Biri toplu sözleşmeyle, diğer ikisi e, son altı aylık enflasyon uygulanıyor. E, ama bundan sonra hepsini birlikte eşit götürelim derse bu bağlamda da bir kanun değişikliğine ihtiyaç olur.
Kamu işçileri e, her hafta soru gönderiyorlar hocam.
Evet.
E, yine bir soru var. Toplu sözleşmede ilk yıl zammımız eridi. Kamu işçileri için de artış olacak mı diyor Fevzi Bey.
Şimdi e, aslında geçen sene güzel bir kamu çerçeve protokolü imzalandı. E, çok da yakından takip etmiştim, yazmıştım da, konuşmuştuk da burada. E, yüzde kırk beş e, bir artış olmuştu ama e, o artış e, en düşük ücretleri on beş bin, o zaman asgari ücret on bir bin dört yüzdü biliyorsun. on beş bin küsur seviyesine çıkarıp ondan sonra uygulandı, yirmi iki bin liraya kadar geldi. İlk altı ay yüzde on beş, ikinci altı ay yüzde on, ikinci yıl altışar aylık dönemler halinde gene yüzde ondu. Şimdi burada problem şu, bir, bir defa bu artışlar tabii ki bugünkü e, fiyat artışları karşısında yetersiz kaldı. Yani temel problem bu. Kamu çalışanı bu konuda e, örgütlerine baskı yapıyor. Onu yakından takip ediyorum ve bu bağlamda da Sayın Ergün Atalay, yanılmıyorsam e, Çalışma Bakanı'yla da bir görüşme gerçekleştirdi. İçeriğini bilmiyoruz ama yani bu konuda bir adım atılabilir. E, Ama burada asıl olan e, husus da şu, e, muhtemelen kamu işçisi arkadaşlar bizi dinlediğinde evet tam da buydu diyecekler. Şimdi bu sözleşme, kamu çerçeve protokolünün yürürlük tarihi e, sektörlere, iş yerlerine göre değişti. Ocak ayında yürürlüğe girenler var. Bir de Mart, Nisan, Mayıs var. Şimdi her ikisinde de enflasyon farkı olduğu için Ocak ayında yürürlüğe giren sözleşmelerde çok büyük bir sıkıntı yok. Onlar çünkü o yüksek enflasyon döneminin şeyini aldılar son altı ay ama Mart, Nisan, Mayıs'ta yürürlüğe giren sözleşmeler için çok düşük kaldı. Yani iki işçi eşit kalifikasyona sahip, aynı iş yerinde olabilir. Farklı sendikalara üyedir. İkisinin e, aylık ücretleri arasında dört bin beş yüz, beş bin, beş bin beş yüz liraya varan bir sırf toplu sözleşme döneminin, daha doğrusu sözleşmenin devreye girme döneminin farklılaşmasından dolayı.
Dönemin farklı olması.
İşte bunun ortadan kaldırılması isteniyor. Burada bence yegane çözüm hepsini ocağa çekip ve onu uygulamak ve hatta verilebiliyorsa artış da verilerek bugünün şartlarına uyarlamak diye düşünüyorum. Çünkü yedi yüz sekiz yüz bin kişiden bahsediyoruz. Hatırlarsan kadro kazan alan taşeron işçileri, bunların büyük bölümü.
Evet.
İşte yol işini açtığı yoldan diğer bütün e, sendikalarda takip ederek sekiz yüz bine yakın insan e, kadrolu çalışma imkanına kavuşmuştu. Bu arkadaşlar için, için de Bu vatandaşlarımız için de böyle bir düzenleme bekleniyor.
Evet. Peki farklı bir soru. iki bin üç girişli bir çalışanım sigorta sürem do pardon iki bin üç girişli bir çalışan sigorta sürem doldu deyip tazminatını isteyebilir mi demiş Naci Sunak.
Hı hı. Yok, öyle, öyle bir şey. Yani sigortalık süresiyle kastı şu muhtemelen, erkeklerdeki yirmi beş yılı ben doldurduğumda acaba kıdem tazminatını alabilir miyim? Öyle bir şey söz konusu değil. Sadece şu var. Ee, emeklilikte aranan koşullardan hani ne, ne arıyoruz? Sigortalılık süresi arıyoruz, prim gününü arıyoruz, yaş arıyoruz. Yaş dışındakileri, yani bu anlamda sigortalılık süresi değil de prim gününü tamamlamışsa, ki bu iki bin sonrasında yedi bin gün, yedi bin günü tamamlamışsa evet S G K'ya gider ilgili kişi. Ee, gününün dolduğunu orada kanıtlar. İşverenden kıdem tazminatı alabilir yazısını S G K verirse alabilir. Ama orada prim gününü tamamlamış olması lazım. Bu iki bin öncesi, sekiz Eylül doksan dokuz öncesi için on beş yıl üç bin altı yüz prim günüydü. Burada da bu.
Evet. Hacı Orkun Bey sormuş. Fazla mesai ödemeleri zamlı verilmiyor. Bordroda zamlı gösterilip ödenmesi gerekmiyor.
Elbette ki, elbette ki. Yani kanun çok açık. E, normatif bir hukuk kaidesi bu. Kanunda yer alan. En az yüzde elli oranında, en az diyorum, arttırılarak çalışana ödenir. Her bir saat için fazla çalışma e, mesai ücreti. E, bir defa bunun verilmiyor olması, bunun bordroda gösterilmiyor olması, bakın şöyle ifade edeyim, çalışan haklı nedenlerle fesih imkanını bile verir. E, yani tazminatını bile alır. Dolayısıyla burada dikkat edilmesi lazım. Fazla mesai ödemelerinin de çok dikkatli şekilde tespit edilip yılda iki yüz yetmiş saati geçmeyecek şekilde e, düzenlenip verilmesi gerekir elbette.
Yasemin Ünal Hanım'ın sorusu var. Evlilik sebebiyle tazminat ödemesi alacak mıyım? Ama başka bir ayrıntı vermemiş.
E, alı, yani alabilir ama burada da bir gene bir kural var. Ta, kadınlar için kıdem tazminatını almanın kadın çalışanlar için önemli maddelerinden birisi. E, pozitif ayrımcılık diyelim buna. Aile birliğinin korunması vesaire bağlamında. E, evlendiği tarihten itibaren bir yıl içerisinde işverene müracaatı halinde kıdem tazminatını alıp ayrılabilir.
Alarak ayrılabilir.
Ama o bir yılı geçirmeyecek.
Evet. Ee, Hakan Sercan soruyor. Eylül bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum. Sigorta girişim bin dokuz yüz doksan bir tarihinde olup üç bin dört yüz elli gün prim ödemem var. üç bin altı yüz günle nasıl ve kaç yaşında emekli olabilir?
Ha, üç bin altı yüz gün deyince şimdi izleyenimiz bu yaş haddi dediğimiz yaş haddinden emekliyi soruyor aslında. Burada da biraz önce söylediğim on beş yıl sigortalık, üç bin altı yüz e, prim ödeme ve altmış yaş koşullarına tabi. E, dolayısıyla e, ne kaç gün prim var? üç bin dört yüz elli gün, yüz elli gün daha bir defa prim ödemek e, şartıyla, yani toplamı üç bin altı yüze getirmek şartıyla altmış yaşını dolduracağı tarihte emekli olabilir.
Peki Serdal Sarıca bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu, iki bin sekizde Bağkurlu oldum diyor. on sekiz ay askerlik borçlanması yapmış ve ne zaman emekli olurum diye soruyor.
Şimdi iki bin sekiz, yani iki bin sonra bizim işte hep kademeli diyoruz ya, siz de haberlerinde yaptınız, mitingde yaptı arkadaşlar haklı olarak. Bu iki bin sekiz sonrası olduğu için dokuz bin prim ödeme gününe tabi Bağkur'da. Dolayısıyla altmış yaş koşulu da var. Şöyle bir hesap yapıyorum. Toplam primini bir defa dokuz bin güne çekecek. Ki iki bin yetmiş dört doğumlu Benel, dört doğumlu, iki bin otuz dörtte emekli olabilir.
yetmiş dört doğumlu. Peki. O zaman Serdal Bey'e iki bin otuz dörtte emekli olabileceğini <laughs> söylemiş olalım.
Epey var da. Evet, söylemiş oldum.
Hayri Bey de yine emeklilik sorusu sormuş. Hayri Çan, bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. Sigorta başlangıç tarihim Haziran iki bin altı. beş bin altı yüz gün prim ödemem var. Ne zaman emekli olabilirim?
Yani bir defa biraz önce e, bu kıdem tazminatı sorusuna yanıt verirken söylediğim gibi yedi bin prim günü erkek sigortalı olduğu için altmış yaş koşullarına tabi. Daha bin dört yüz gün prim ödeyerek toplam primini yedi bin güne tamamladığı tarihte emekli olabilir. Bir de tabii şu var, e, aslında onu da söyleyelim. Şimdi dört bin beş yüz günden fazla primi var. E, Bundan sonra hiç prim ödemese de yirmi beş yıllık sigortalılık süresini dolduracağı tarihte, o da hemen hesap ettiğimde iki bin otuz bire denk geliyor. iki bin otuz birde de emekli olması mümkün. Onda yirmi beş yıl sigortalılık süresi, dört bin beş yüz prim günü ve altmış yaş koşullarına tabi olarak. Yani iki seçenekte de e, emekli olma imkanı var.
Peki. Çok çok hızlı hocam. Ee, bir soru daha sormuş olalım.
Olur.
Faruk Subaşı, yeni iş yerimde yıllık izin günüm düşer mi? Sigorta sürem belli. yirmi yıllık sigortalıyım. Tekrar on dört güne mi düşer diyor.
Ayrı bir iş yerine girmiş, hani E Y T sonrasında aynı iş yere girenler değil, yeni ayrı bir iş, evet düşer maalesef.
Yeni iş yerim dediğine göre ayrı bir iş.
Ha, ama bir orada enteresan bir durum var. Her halükarda elli yaş ve üzerindekilerin yıllık ücretli izin süresi yirmi günden aşağı olamaz. Eğer elli yaşını aşmışsa yirmi günden devam eder.
yirmi gün, elli yaşın altındaysa yeni bir iş yeri olduğu için sigorta süresine bakmadan on dört günden başlayacak.
on dört. on dört. Evet.
T O B T öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Kılıç, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta devam etmek üzere diyoruz. Sorularınızı bize her zaman N T V'ye sorun et n t v nokta com nokta t r adresinden iletebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.